Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah öyle büyük bir kuş yarattı ki kanatları doğudan batıya kadar uzanır, ayakları yedi kat yere iner. Bu kuşun her bir tüyü yeryüzündeki varlıklar kadar çoktur. Ümmetimden biri bana bir salavat getirdiğinde Allah o kuşa arşın altındaki nurdan denize dalmasını emreder. Kuş denize dalıp çıktığında her tüyünden bir damla akar. Allah da o damlalardan o salavatı getiren kişi adına kıyamete kadar istiğfar edecek melekler yaratır. Bu ne demek biliyor musun? Bir tek salavatla görünmeyen alemlerde senin için af dileyen binlerce melek yaratılıyor. İşte Allah'a dost olmanın yolu Resul'e salavatla başlıyor. Ehli hikmet şöyle der: vücudun selameti az yemekte, ruhun selameti az günahta, dinin selameti ise salavattır. Yani sadece bedenimizi değil, kalbimizi ve dinimizi de koruyan şey, peygambere bağlılık ve sürekli ona salavat getirmek. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Kıyamet günü her şey şahitlik edecek. Gök, yer, gece, gündüz ve hatta vücudumuzun organları kim ne yapmışsa iyiliğiyle kötülüğüyle açığa çıkacak. Yeryüzü, bu kul üzerimde namaz kıldı, oruç tuttu, hacca gitti diyecek. Ama günaha düşenler için de bu kul üzerimde içki içti, zina etti, haram yedi diyecek. O gün herkes yaptıklarıyla baş başa kalacak. Hazreti Davud aleyhisselam Zebur'u okurken yerdeki kırmızı bir kurdu görünce acaba Allah'ın bunu yaratmaktaki takdiri ne ola ki diye düşündü. Onun üzerine Allah'ın izniyle dile gelen kurt ona şöyle dedi: Ey Allah'ın peygamberi, her gün gündüzleri bin kere Sübhanallahi ve Elhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve Allahu Ekber demeyi Allah bana ilham etti. Geceleri ise yine bin kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dememi ilham etti. Sen zikrederken neler söylüyorsan bana da bildir de istifade edeyim. Bu sözleri duyan Hazreti Davud aleyhisselam pişman olur. Allah'tan korkarak tövbe eder, rahmet dergahına sığınır. Yine Hazreti İbrahim aleyhisselam bir gün işlediği bir kusuru hatırlar ve bayılır. Kalp çarpıntısı bir mil öteden duyulur. Cebrail aleyhisselam gelir ve der ki, Allah sana selam ediyor ve soruyor. Hiç dostumdan korkan bir dost gördün mü? Hazreti İbrahim cevap verir. Ey Cebrail! Hatamı hatırlayınca ve cezasını düşününce dostluğumu unutuyorum. İşte Allah'a dost olmak böyle bir hassasiyet, böyle bir titizlik ister. Bir salavat, bir damla gözyaşı, bir de Allah korkusundan, haramdan kaçış. Belki seni Allah'a en yakın kullardan biri yapacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sağılan süt memeye dönmedikçe Allah korkusuyla ağlayan kimse cehenneme girmez.